Hepinize merhaba prolar. Bugün sizlerle beraber Discord hesabı nasıl kurulur? İlk başta arkadaşlar buradan kaydol basıyoruz. Sakın. Telefon numarası falan yok. Biz buraya hesabımızı giriyoruz da ben böyle bir küçük deneme bir üç beş sekiz dur lan bir üç beş yedi sekiz sıfır at gmail gmail nokta com. İleriye basıyoruz. Arkadaşlarım bana deneme bir deneme yüz bin diye hitap edecek. Kafa dağıtma. Arkadaşlar siz kendi şifrenizi girin. Doğum tarihiniz. Tabii ki arkadaşlar. Biz ne yapmıştık? iki bin bir yapmıştık. Sonra ne yapmıştık? Lan. Arkadaşlar bitti. Bir hesap oluştura basıyoruz. Ve kaydımız oluyor. Şimdi arkadaşlar burada e, yani bir sunucu oluşturmanızı istiyor. Telefon, bilgisayar hepsinde geçerli bu. Oyun diyelim biz. Benim arkadaşlarım için sunucusu tamam oluştura basıyoruz. Bağlantıyı paylaşmaya gerek yok. Şuradaki yerden çıkıyoruz. Şimdi anam yok. Arkadaşlarımızı buradan arkadaşlar çevrim içi king king adam king birader. Hı. Arkadaşlar işte oluşturdunuz. Yani bilgisayardan bu daha iyi oluyor ama tabii siz nasıl isterseniz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bu arada demeyi unutmadan hemen söyleyeyim. Arkadaşlar buraya kadar geliyorsunuz. Bir like'ınızı eksik etmeyin. Bir aboneliğinizi, bir yorumunuzu eksik etmeyin. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere prolar. Prolukla kalın, iyi kalın.